Evrimleştirme nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu ilk iki sıraya koymuş olduğum kartlar evrimleştirilmiş kartlar. Yani evrimli halini kullanabilmek için kartların ilk iki sırada olması gerekiyor. Ben şimdi size bir örnek göstereceğim. Parçanız varsa parça nasıl eklenir, yoksa nasıl alınır onu göstereceğim. Zaten benim şövalye var, ona evrim basacağım. Önce bilgi kısmına girin. Bakın orada joker parçanız varsa bunları kullanın. Eğer hiç joker parçanız yoksa buradan evrimlere girin tekliflerde. Evrimleri aç kısmı var. Orada evrimleştireceğiniz kartı bulun. Onu tıklayın. Mesela 114 TL 3 tane veriyor. Elinizde de diyelim 3 tane parçacık var. Bir kere satın alsanız yeterli. Satın alıyorsunuz. Ben alalım. Evet, bekliyoruz. Evet, işlem başarılı. Mesela bana şu an 3 tane parça verdi. Diyelim elimde de 3 tane parça var. Bunları birleştirebilirim. Bir tane daha almama gerek yok. Ama ben de şu an iki parça olduğu için bunları kullanmak gereksiz. O yüzden bir tane daha satın almam gerekiyor. Evet, bir tane daha satın alıyoruz. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Aa, hesabı doğrulayıp geliyorum hemen. Evet, geldim. Şu an tekrar satın alıyoruz bir tane daha. Şimdi bana 3 parça daha verecek. Otomatikmen 6 adet olmuş olacak. Evet, işlem başarılı. Gördüğünüz gibi şu an 6'da 6 oldu. Bu evrimleştirdik bunu şu an. Bunu kullanabilmemiz için desteler kısmına geliyoruz. Minyon sürüsünü kaldıralım. Yerine şövalyeyi koyalım. Şövalyeyi ilk iki sıraya koymam gerekiyor. Evrimli olabilmesi için, yani evrimli şekilde oyunda kullanabilmem için. Şu an evrimli şekilde oyunda kullanacağım. Savaşa girdiğim an evrimleştirilmiş şövalye ile oynayacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bu videoyu beğenip yorum yapıp ve bana abone olursanız yorumlardan seçeceğim iki kişiye 100 TL'lik Google Play hediye kodu vereceğim.